Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün Bay Rick'in konağından kaçış diye bir obi oynayacağım. Hey, ben Max. Gidelim ve Mi- Bay Mickey Mickrich'in köşkünü soyalım. Bay Mickrich yoga sınıfında, işte içeri girme şansımız. Duvarın üstünden zıplama. Zıpla. İyi şanslar. Evet arkadaşlar. Böyle çok güzel bir obiye benziyor. Evet. Şu an bunu aldık ama şu üstte de bir çıkmak istiyorum. Yalnız biz neden Mario gibi zıplayıp duruyoruz? Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Ben şuradan gideceğim. Bu paraların ne işe yaradığını bilmiyorum. Bu ne? Selam. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar, evet. Evet arkadaşlar, bu arada kapıyı da açtık. Evet, şimdi ne yapacağız? Bir dakika arkadaşlar, şuradan gideceğiz de belki şu paraları bir toplayayım. Şu paraları bir toplayayım ben. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Ha, şunları da alalım. Hiçbir parayı kaçırmamamız lazım. Bu paralar önemli. Aa, çek sulayacağız. Bir dakika arkadaşlar, o uzaylı gibi şey ne? Gizli parçaymış o. Evet arkadaşlar, bunu da aldık. Da şimdi biz ne yapacağız?
Evet, sonra buraya tırmanacağız herhalde arkadaşlar. Onları alacağım evet, ama önce bir dakika bekleyin arkadaşlar. Önce biz gelelim şunları ve alalım. Buraya daha sonra geleceğiz herhalde arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Ya gidemiyoruz arkadaşlar. Neyse, balkondan içeri gireceğiz. Girdik. Evet. İçerideyiz. Şimdi kasayı bulalım. Evet arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar bir de donuyor ya. Heh. Evet. O son anda geçtik. Evet arkadaşlar, buraya da geçtik. Teleport var. Doğru yere mi geldik? Acaba öğrenmek istiyorum ama. Ya arkadaşlar zıplamıyor ki.
Evet arkadaşlar, buraya da geçtik. Evet, buraya da geçtik. Hayır ya. Of. Evet. Yes, geçtik arkadaşlar. Evet. Bir dakika arkadaşlar. Onları almamışım ya. Neyse artık geçti arkadaşlar. Heh. Şimdi burası neresi? Heh. Evet arkadaşlar. Anne orada teleport falan vardı. Buradaki parayı alamadık demiştim ya. O tarafmış arkadaşlar. Abimizin dili çok fazla uzamadı mı yalnız arkadaşlar? Sağ ol. Vallahi. Bir dakika, ne yapacağız ki? Birincisi gülücük, tamam. Birinci gülücük, üçüncü üzüntü.
Birinci gülücük. Bir gülücük sadece. Tamam. Evet arkadaşlar. Biz Mario gibi böyle zıplıyoruz. Oh oh, maymunlar alemini açtık. Şöyle bir poz verin. Arkadaşlar bunlar benim arkadaşım, nasıllar? Hı? Biz taş devrindeyiz arkadaşlar. O Mısır'dayız arkadaşlar, şu an Mısır'dayız. Şuradaki parayı alsam mı diyorum da arkadaşlar. Yani buton diyor. Buton şurada. Hayır diyelim biz. Evet geldik. Bastık, tamam. Aferin bize. Evet evet aferin aferin bize. Evet. Evet arkadaşlar buraya da geçtik. Işınlandık. Neredeyiz? Böyle dağlık bir yerdeyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Of hayır. Neden zıpladık biz? Hayır hayır. Ya o fare, hayır arkadaşlar ya. Oh geçtik. Evet buraya da geçtik. Buraya da geçtik. E arkadaşlar düştük mü biz? Nasıl ya? Arkadaşlar nasıl? E biz checkpointleri de aldık. Almamış mıyız?
He arkadaşlar biz aşağı atladık çünkü. Of arkadaşlar of. Oo arkadaşlar ama bir geçemedik ya. Ha sonunda. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Buradan yukarı çıkacaktık çünkü. Oo. Burası neresiymiş? Bence biz buradan geçelim arkadaşlar. Yine de bir şeyler olur falan da. Biz önümüzden gidelim arkadaşlar. Bir yerlere atlamayalım. Evet. Bu jelibonlar çok tatlış. Evet arkadaşlar. Burayı da geçtik bulunuyoruz. Evet. Şu an bunun geçmesini bekliyorum. Ama arkadaşlar. Oo. Arkadaşlar ya. İşte bunun da böyle kötü bir özelliği var arkadaşlar. Buradan direkt atlasak buraya geliyoruz zaten. Of arkadaşlar yine uçurdu ya. Hayır arkadaşlar geçiyorduk. Geçiyorduk olmadı arkadaşlar. Yes, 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 çok iyi.
Yes. Yes, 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 yes. Hadi. Hadi arkadaşlar. Bitirdik. Çok zorladı. Yani o kadar çok değil ama zorladı arkadaşlar. Ama geçtik mi? Geçtik arkadaşlar. Biraz da şanslı arkadaşlar bu arada. Evet. Şu an madendeyiz. Evet. Bindik arabaya. Evet arkadaşlar. Biz şöyle dönelim. Evet arkadaşlar. Şu, şu an burada zıplasak ne olur ki? Biz şöyle yine dönelim. Dön. Buradan da dönelim. Evet arkadaşlar. Doğru yerden geldik diye düşünüyorum. Evet geldik arkadaşlar. Hayır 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 düştük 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 arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Hayır hayır ne yaptık ne yaptık ne yaptık arkadaşlar. Hayır. Yine düştük. Şuraya atla. Heh. Bu sefer aceleci davranmayacağım arkadaşlar. Geçtik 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 sakin.
Evet. O sıkıntı şu an arkadaşlar. Evet. Atladık gitti vallahi. Hayır ama arkadaşlar zıplamıyor ya. Bir de oradan nasıl geçeyim ben arkadaşlar, çok zor bir şey. Ya of. Arkadaşlar nasıl ama? Yeter artık. Evet. Evet arkadaşlar. Artık. Hayır ama arkadaşlar. Arkadaşlar biz herhalde bunu yapamayacağız. Baksanıza arkadaşlar ya. Atla. Sen iyice bir aşağı in. Ama arkadaşlar gerçekten atlamıyor ya. Vallahi atlamıyor arkadaşlar. Hem biz yapamayız böyle. Ben iki saat nasıl bek yapayım bunu ya? Bir, iki, üç. Arkadaşlar yeter artık. Hem benim uç, benim bunu yapmam için yay falan falan almam lazım ya. Arkadaşlar Allah'ını seviyorsanız nasıl yapayım? Artık in şöyle. Tamam mı? Ben de buradan gelip sonunda sonunda ölemem arkadaşlar. Hadi in oradan aşağı. İn in. Bir, iki, üç. Evet, evet sonunda yaptık. Şimdi buraya atlayacağız. Bir, iki, üç. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ama nasıl zıplayayım oraya ya? İki saattir uğraşıyorum arkadaşlar. Yani iki saattir uğraşıyorum. Yani ya al işte arkadaşlar. Ne yapayım ben?
Evet. Gel. Atladım. Olmadı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, herkes herkese görüşmek üzere. Bu video burada bitti. Herkese bay bay.